Evet sevgili arkadaşlar. Burası bizim bahçe. Şöyle göstereyim. Burada bir tamir işimiz var. Buraya fırın yapacağız. Ve o yüzden burayı sökmeye başladık. Görüktüğü gibi. Şöyle.
This is day two.
Aa, Lucy içeri mi gitti arkaya? Lucy gel.
Gel.
Gel, gitme oraya. Gel.
Gitsin ya.
And then buraya böyle güzel bir ne fırını yapacağız?
Züliş fırını.
Zülüş fırını yapacağız. Bunu ben gün gün ve gün çekip inşallah yayınlayacağım. Bakalım güzel olur inşallah. Böyle şurayı da göstereyim size şöyle. Biraz karışık ama olsun. Bundan da yapacağız. Bu biraz küçük. Daha büyükleri var da böyle günlük ısınmaları için.
Alive.
Yes. Ne yaptın? Böyle bak çiçeğimiz bahar geldi inşallah. Burası çardak. Kestik bunları, ağaçları. Yani budadık diyeyim. Size şöyle göstereyim. Bununla da saç suyu buraya koyduk. Budadığımız zaman biraz geç kaldık ama bunu buraya koyduk. Bu su damladıkça alıp saçımıza sürüyoruz. İyi geliyormuş diye. Kızlar saçlarına sürüyor. Bu çardak nasıl yapacağımızı bilmiyoruz ama bakalım. Şöyle. Burayı düzelteceğiz inşallah. Bakalım. Mito Bey çalışıyor. Kolay gelsin ona. Şöyle. Bu erik. Yeşil erik ağacı. Yok kiraz. Bu kiraz, bu yeşil erik ağacı. Bunu da budadık. Şimdi temizlik yapıyor. Bahar temizliği şöyle. Buralara bir iki yeşillik ekeceğiz. Bakalım ne ekeceğiz. Elma ağacı. Evet, arka bahçeyi de böylelikle göstermiş oldum. Bu ne bilmiyorum ama bura pek güneş almadığından <laughs> temizliklerimiz. Evet. Bunlar çilek. Bakalım olacak mı? Bunlar da betonlarımız olacak inşallah. Bilmem buraya artık ne yapacağız? Taş mı, tahta mı bakalım.